Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere düğüm büyüsünün çözümünü anlatacağım. Düğüm büyüsü çok sıkıntılı bir büyüdür. Bu hazırladığımız kağıda biraz sonra altına nokta nokta koyduğumuz yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte bütün sıkıntı problemin gittiğini göreceksinizdir. Bu işlemi yapan kardeşlerimiz olumlu güzel sonuçlar elde ediyorlar. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum yazmanız yeterli. Tek şartımız bizi takip etmek. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere tutsak etme büyüsünü anlatacağım. Tutsak etme büyüsü, kişiyi tutsak etmek için yapılan bir büyüyü bozmak için yapılır. Bu yaptığımız işlem sizi tamamen temizler ve kimseye biat etmemenizi sağlar. Daha sonra kendi haklarınızı kendiniz istediğiniz şekilde sağlayabilirsiniz. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Bu kağıdı telefondan ekran görüntüsü alıp bilgisayarınızdan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde tamamen sıkıntı problemleriniz hepsi ortadan kalkacaktır. Ayrıca ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan ulaşan tüm kardeşlerimize ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bakıyoruz arkadaşlar.